Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba İşkolik izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Aydın Kuşadası Güzelçamlı Mahallesi'nden sektörün lider firması Solucan Çobanı'ndan sesleniyoruz. Yanımızda ise firmamızın sahibi hanımefendi Minel Atar bulunmakta. Bakalım kendileri buradaki özel çalışmalarından bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Minel Hanım merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Ee, öncelikle bizi burada konuk ettiğiniz için ben şahsınıza ve firmamıza teşekkür ediyorum. Minel Atar kimdir ve sektöre giriş hikayeniz nasıl gerçekleşti?
Ee, Minel Atar elli altı yaşında. Daha önce bir kamu kuruluşunda müdür yardımcısı olarak emekli oldu. Ee, evde oturmayı sevmediği için ve bir şeyleri üretmeyi sevdiği için internetten gördü, karar verdi. Evinin koridorunda bin beş yüz tane hayvanla başladı. Sonra büyüttü. Şimdi bin iki yüz civarında e, hayvanım var. Artık bir resmi işletme kıvamına geldi. Bundan sonrası büyük bir işletmede sizi ağırlamak isterim.
İnşallah diyelim. Hedefleriniz büyük.
Büyük.
Şimdi e, bulunduğumuz nokta e, kaç metrekare bir yer şu anda?
Burası altmış metrekare küçük bir yer. Zaten bana da yetmiyor.
Evet. Yetmiyor şu anda.
Ee, ama burası bir deneme aşamaydı. Ben bir işi iyi yapabilmek için önce kendim denemeliyim. Ee, bütün e, her şeyine hakim olmalıyım. Ondan sonra dedim. Onun için böyle küçük bir yerde başladım. Ama e, bundan sonrası için büyük bir işletme. Şimdiki yerim çok küçük.
İnşallah o konuda size başarılar dileyelim şimdiden.
Teşekkür ederim.
Peki buradaki biraz işleyişi konuşalım. E, bu farklı bir hizmet. E, Türkiye'de daha yeni yeni yaygınlaşıyor.
Evet.
Siz de bunu bu noktada başarmışsınız.
Çok yeni.
E, hangi aşamalardan geçiyor ve bu gübre nasıl oluşuyor? Bize onu anlatır mısınız?
Şimdi bu tamamen bir sosyal proje gibi, sosyal dönüşüm projesi gibi bir şey aslında. Ben pazardaki atık maddeleri, atık sebzeleri alıyorum. Kartonları alıyorum. E, çay posalarını alıyorum kahvelerden. E, evlerde haşlanmış, haşlanmamış yumurtaların kabuklarını topluyorum. Yani bir şekilde çöp topluyorum.
Evet.
Ben bunları e, sılaj ile beslenmemiş hayvan gübresi, inek gübresi ile birer kat birer kat olmak üzere sekiz katlı bir havuz yapıyorum. Bu havuzun içinde bu e, bahsettiğim her şey var. Hepsini karıştırıyorum. İki buçuk ay, iki, iki buçuk ay sonra bu içinde hiç, hepsi tamamen fermente oluyor ve bir mama haline geliyor.
Havuzlar oluşturuyorsunuz.
Havuzlarda oluşturuyorum ve iki buçuk ay sonra sürekli sulanmak suretiyle biz burada bir mama elde ediyoruz.
Evet. Evet.
O mamayı ben tavuklarımın önüne atıyorum. Tavuklar içinde ne kadar e, yabancı ot, e, böcek, e, yumurta, e, Varsa hepsini yiyorlar.
İşte o karıştırdığınız o karışımı değil mi?
Ve ben karışımın içinde mutlaka çünkü fazla yabancı maddeler oluyor.
Evet.
Ve e, bu gübrenin kullanıldığı yerde hiç ot çıkmaz. Çünkü tavuklar otun çıkabileceği her şeyi yiyorlar. Sonra ben bunu bu kasalarım içindeki hayvanlarımın içine vermeye başlıyorum.
Size başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
İnşallah hedeflediğiniz noktalara ulaşırsınız. Hep beraber diyelim.
İnşallah.
Ee, tekrar Aydın Kuşadası Güzelçamlı Mahallesi'ne kattığınız bu değerli hizmetinizden dolayı sizi tebrik ediyorum.
Çamlı.
Başarılarınız daim olsun.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Evet, İşkolik izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Aydın Kuşadası Güzelçamlı Mahallesi'nden sektörün lider firması Solucan Çoban'ından hanımefendi Minel Atar'dan aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyodan aktarıyoruz. Hoşçakalın.